Dakika sonra şahıs yukarıdan doğru aşağıya doğru sallana sallana, ama tabi sallanarak dediğim de yani seri, çok seri hareketler yapıyordu.
Böyle panik halinde miydi yoksa çok rahat mıydı?
Yok, çok çok soğukkanlıydı, çok, yani çok rahattı. Hatta o rahatlığından dolayı biraderim ona vuracaktı yani, dövecekti onu. Yani dedim ki bugün dedim yılbaşı dedim, yani yapma dedim. Yani oradan kulübenin içinden sesleniyorum ona, vurma dedim ona.
Acaba onu madde bağımlısı falan mı sandınız?
Valla madde bağımlısı yok. Büyük ihtimalle dedim yani yılbaşı üstü dedim, alkollü o şekilde geldi adam yani, girdi veya ihtiyacını giderecek o şekilde çünkü şey yaptı ama kamera kayıtlarını ben incelemeye başlayınca iş olayı çok farklı bir boyutlara geçti yani.
Peki kapıdan girdikten sonra ilk nereye yöneldi? Bize gösterebilir misiniz?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Onun öncesi var. Sokaktan aşağı iniyor. Şu taksinin olduğu yere şöyle bir göz atıyor. Oraya tam böyle girecek gibi hareket yapıyor, vazgeçiyor. Çıkmaz sokak olduğunu anlıyor zannedersem. Ondan sonra buradan aşağıya iniyor. Tam şu köşede şurada aşağıda polis araçlarının çakar lambalarını görüyor, fark ediyor. Birden yolunu değiştiriyor. Birden yolunu değiştiriyor buraya. Bu şekilde giriyor. Ha, tabii unuttuğum bir şey var. Yukarıdan aşağı gelirken de eli hep cebinde. Yani normal böyle bir şey değil. Bir eli cebinde, bir eli dışarıda ama bir şey elinde var, fark ediliyor yani. <clears throat> Neyse.
Sonrasında efendim?
Buradan içeriye girdi. Şu iki aracın arasına girdi. Buradan çünkü yol var yani, normalde yol yok diyeyim de ama yayaların geçebileceği bir yol var. Buradan niye gitmedi? Çünkü polis aracın çakar lambaları binaya vuruyordu ışığı. Ondan sonra geldi şu noktadan içeri girdi. Oradan aşağıya polis noktasına baktı. Yani birkaç saniye orada kaldı. Ondan sonra birkaç saniye kaldıktan sonra ben biradere dedim ki kim bu dedim ya. Bunu dedim bir çıkar. Ne işi var burada? Hani bu araçların arasına niye girdi? Ondan sonra birader geldi. Tam şu noktaya. Şu noktada biraderle kafa kafaya geldiler. Ben de kulübenin içinden doğru bakıyorum biradere. Birader diyor ne işin var senin burada diyor. İşte yolumu kaybettim, yol var mı işte bakıyorum da işte bilmem ne. Vuracaktı ona. Ben de kulübeden seslendim ona. Sakın dedim vurma dedim. Adam dedim sarhoştur dedim. Ondan sonra o yine eli cebinde, bu sefer bariyerin altından böyle eğildi. O şekilde geçti. Yukarıya doğru çıktı. Yukarıya doğru çıktı ama ben sonradan kamera kayıtlarından seyrettiğim daha doğrusu. Sokağın başında, sokağa başını bitirmeden şurada ahşap olan direk var ya. Ahşap olan direğin dibine oraya çöküyor.
Ama ne kadar kalıyor, ne kadar ediyor. Kamera kayıtlarından oradan çıkıp çıkmadığını da görmüyorum. Çünkü orada bir ışık patlaması var. Orayı net göremiyoruz ama boyundan belli oluyor yani. Sola doğru yanaşıyor, birden olduğu yere çöküyor. O şekilde. Tabii biz sonra ertesi günü sabah demeyeyim de öğlen gibi haberimiz oldu yani. <clears throat> Sonra haberleri açtım, seyrettim. Sonra biradere dedim ya, dedim İrfan sen dedim bu kamera kayıtlarına bak. Böyle böyle bir şahıs, ben dedim giriş saatlerini bilmiyorum. Belki dedim bu şahıs olabilir. Abi de zaten polisler geldi dedi, bütün kamera kayıtlarını işte camide kamera kayıtlarını falan da sordu dedi. Ondan sonra oradan dedi bizim buraya geldiler dedi. Şimdi dedi ben de dedi onlara dedi vereceğim kamera kayıtlarını. Kamera kayıtlarını verdik. Tabii birebir aynı şahıs. Yani üstünde elbisesi, ayakkabısı, hal ve hareketi. Zaten bir ayağı zannedersem de sakatmış herhalde. Şöyle çok hafiften böyle aksar gibiydi yani. Böyle bir olay yaşadık. Tabii biz bilmiyorduk. Yani o şahsın öyle birisi olduğunu. O bilseydik bile müdahale ederdik yani. Yani bunu insanlarımız yani bilsin yani. Biz milliyetçi adamız. Yani birader diyor ki isterse diyor 10 tane bomba olsun üstünde. Diyor abi diyor yani diyor.
O an görseydiniz siz zaten müdahale edecektiniz.
O anda müdahale edecektik yani. Eğer biz yani olayın üstünden çok bir süre geçti. Yani sıcağı sıcağına biz duymuş olsaydık burada muhakkak müdahale ederdik. Müdahale ederdik de o da artık kendini patlatır mıydı, patlatmaz mıydı, ne yapar, ne yapmaz bilmiyorum. Ya o giderdi ya biz giderdik yani. Kaçırdık yani kısacası. Kısacası kaçırdık adamı yani.
Şimdi güvenlik görüntüleri zaten emniyet tarafından inceleniyor.
Tabii emniyet tarafından güvenlik görüntüleri inceleniyor. Bize geldiler. Zaten ilk görüntü ekranlara düşen görüntüyü gösterdiler ama o şahıs değil dedik. Ondan sonra birkaç tane daha bir şüpheli şahıslar var dedi. Gösterdiler bize. Onlar da değil ama en son bu internete düşen işte selfie diyorlar herhalde. Selfie yapan şahıs %100 yani. Böyle bir enteresan bir durumla karşı karşıya kaldık ki yine de bir sevindiğimiz bir nokta var. Yani en azından bizim belki müdahalemizle şeyimizle beraber belki de aşağıya gidecekti. Belki aşağıya bir müdahale edecekti. Ona bir fırsat vermemiş olduk yani.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.